Hallo, willkommen bei Maslak Üstü. Ich bin Burak und das ist mein Video.
Bak bir şeyler söylemen gerekiyor.
<laughs>
Şu an neredeyiz Burak?
Düsseldorf.
Düsseldorf. Nereden geldin? <laughs>
Köln'den geldim, Düsseldorf'tayım. Bremen'e gideceğim. Sonrasında Hamburg. Ondan sonra Berlin. Questo ponte sul Bosforo fu costruito. Okuyorum ama olmadı.
İtalyanca mı okudun?
Evet ama bilmiyordum o kelimeleri. <laughs>
Multi dil bilmek farklı bir şey ya.
Ne?
Multi dil konuşabilmek.
Poligot olmak, evet.
Poligot ol. Kaç dil biliyorsun Burak? Yani seyircilerimiz merak edecektir kesin.
İngilizce, Türkçe, İtalyanca, Almanca, Fransızca, birazcık da İspanyolca.
Kürtçe'de...
Fransızca'da kaç kelime bildiğini bizimle paylaşır mısın?
80, 90. Bununla bütün dili konuşabiliyorsunuz artık.
Wow. Arkadaş.
Merhabalar. Türk müsünüz?
<laughs> Evet. Sosyal deney yapıyoruz abi.
Merhabalar.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi soru cevap partimize geçtik. Muaz Toguslu bizlere önemli ve sizlerin merak edeceği yorumlardan gelen önemli birkaç soruyu soracak.
Genelde.
Evet Muaz.
Evet. Genel
Ne kadar anlatım bozukluğu <laughs> yaptın.
3B'den Muaz şimdi şiirini okumak için sahnede.
Ama yapabilecek bir şeyim yok. Çok fazla dil bilince, çok fazla dil ama yine de yani benim çok iyi değil.
Bir önceki kısmını <laughs> ya yürü git. Ana dilini nasıl unutacaksın?
O yüzden böyle kelimelerin yeri değişiyor hep.
Doğru söyledin.
Okay. Evet, genellikle şey geliyor yani yurt dışında hani eğitim alma kararını nasıl aldınız? Bu işlem nasıl başlıyor ilk başta?
Yani ben seçeneklerime bakıyordum açıkçası. Avrupa'yı hep bir merak ediyordum, görmek istiyordum. İtalya'da da çok uygun eğitim bursları var. O yüzden araştırdım biraz. Diğer ülkeler pahalıydı.
O yüzden İtalya'da birkaç okula başvurdum. Kendi bölümümle alakalı olan ve olmayan. Sonra kabul aldığım birkaç yer arasından en iyi opsiyon Bologna Üniversitesi'ydi. Ben de orayı seçtim. Sonra geldim. Böyle bu şekilde gelişti yani.
Ya benimse ben eğitim hayatım boyunca hep devlet okullarındaydım ve üniversiteye geçtiğimde de maddi olarak kendimi finanse ediyordum hep. Boğaziçi'ni kazandığım için alçak gönüllü olamayacağım. Çok bu konuda hassasım. Boğaziçi iyi ki var. Ama sonrasında işte Boğaziçi'nde eğitimim bittikten sonra ne yapsam diye düşünmeye başladım. Çalıştığım şirketlerde yani iş hayatına hemen girmek istemedim. Çünkü şu düşüncedeyim. Çalışmaya bir kere başlayınca zaten ömür boyu çalışıyoruz. Ve bu sebeple yüksek lisans yapmak istedim. Boğaziçi'nde benim istediğim branş kimya alanında söylüyorum. Çok fazla Türkiye'de de yaygın değildi. O yüzden birazcık yurt dışına gitmeye ihtiyacım var gibiydi bu anlamda. Hem burs alabileceğim hem de bir yandan eğitimimi sürdürebileceğim bir opsiyon aradım. Bu süreçte şunu fark ettim. Üniversitelere kabul almak hiç zor değilmiş. Özellikle Boğaziçi gibi kült bir yerden geliyorsanız.
Evet, kesinlikle.
Yani yaptığım tüm başvuruların hepsine kabul geldi. Fakat burs çok zor gerçekten. Özellikle Avrupa özelinde. Ben de bir araştırma merkezinde çalışmaya başladım. Sonra onlar benim master yapmamı istedi. Birazcık şanslı bir süreç oldu benim için ama tabii ki insan kendi şansını kendi yaratır. Kovalamaktan asla vazgeçmeyin. Açılmayan kapıları gerekirse kırın. Tekrar günün ilerleyen saatlerindeyiz. Birazcık yoruldum ve her yerim sim içinde. Şu anda küçük bir Christmas markete geldik. Açıkçası beni çok tatmin etmedi. Ama insanlar fena değil. Yakışıklıları bulabilirsiniz. Selam. Ama çok tatlı. Instagram'ım Yavuz Burak Göç. <laughs> Nelerden bahsetmemi istiyorsun? Ya bilmiyorum ya. Bana ne konuştuğunuzu söyle.
Tavsiyeler neler hani özellikle yurt dışına gelen öğrenciler için?
Şimdi öncelikle ne istediğinizi bilmeyin. Ne istediğinizi bilmenize gerek yok çünkü keşfedin yani hayatı bence yaşayarak öğrenebilirsiniz, okuyarak değil. Bence deneyim çok önemli. O yüzden yurt dışına gitmek istiyorsanız kurmuş murmuş bahane yani. Bir sürü gönüllü hizmetler, bir sürü şey bulabilirsiniz yani. Kovaladıkça bir sürü yeni yol ve kapı göreceksiniz.
Bunların hepsini denemenizi tavsiye ederim. Ona göre kendinize bir yol seçebilirsiniz ve kendiniz olmaktan asla korkmayın. Kendiniz olduğunuz zaman insanlar sizi bence gerçekten sevecek. Eğitim, iş, bunları da böyle çok stres eden insanlar varsa aranızda eğer, bence o kadar düşünmenize gerek yok. Çünkü yani yarına çıkacağımızın bile belli olmadığı bir dünyada yaşıyoruz sonuçta. Andan keyif almaya bakın sadece. Ich möchte fünf Köfte.
Efendim?
Ich möchte fünf Köfte.
Ben sana 10 vereyim.
Her Haus sind beine.
Efendim?
Her Haus sind beine.
O ne demek?
Her havuzun dibi aynı. Ich kann Deutsch sprechen.
Du sprichst Deutsch sehr gut.
Ja, ein bisschen. Dankeschön.
Besser als die meisten, die ich kenne.
Ja. Ich weiß nicht.
Anlamayınca.
Buchstabieren deinen Namen bitte. Nereyi?
Hepinizi öpüyorum. Kameraya bak.
Dur bir saniye.
Kameraya bak önce.
O zaman öpücük verelim. Hepinizi öpüyorum.